Karşınızda Hakan. Hakan dokuzuncu sınıfta eğitimine başladıktan sonra onuncu sınıfa geçerken ilgisi ve yeteneği var mı yok mu diye bakılmaksızın bilişim teknolojileri alanına yerleştirildi. Eğitimine güncelliğini yitirmekte olan bilgilerle devam etti. Mezun olduğundaysa milyonlarca kişi gibi sadece bir lise diploması oldu ve aldığı eğitimle ilgisi olmayan bir işte çalışmaya başladı. Kötü son değil mi? Gelin hikayeye bir de bu açıdan bakalım. Karşınızda yine Hakan. Hakan dokuzuncu sınıfta bizimle tanıştı. Daha sonra onuncu sınıfa geçerken ilgisinin ve yeteneğinin olduğu bilişim teknolojileri alanına yerleştirildi. onuncu sınıftan itibaren de sektörünün ihtiyaç duyduğu konularda mesleki eğitimlerini aldı ve geleceğiyle ilgili tüm planlamaları yapıldı. Peki bu planlamayla ne mi olacak? Hakan milyonlarca kişiden farklı olarak uluslararası geçerliliği olan sertifikalar alacak. Mezun olmadan profesyonel yazılım projelerinde görev alarak hem tecrübe hem de para kazanacak. Ayrıca Hakan mezun olduktan sonra da üniversite eğitimini alırken desteklenecek. Kariyer planlamasıyla kendi idealleri doğrultusunda ya bir iş kuracak ya da iyi bir işte çalışacak. Bu daha güzel bir son olurdu değil mi? Gelecek şimdi.